Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Dersimizin konusu lemalardan 8. lema. Bu 8. lema Gavs-ı Azam'ın Hizb-i Kur'an'a dair kerameti gaybiyesi. Üstadımız burada bir haşiye koymuş. Demiş ki, Üstadımızın şahsına sarihan işaret eden bu gibi gaybi keramet ve işaretın neşrini Üstadımız Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri arzu etmiyor. Fakat bizler düşündük ki bu gibi delalet derecesinde olan gaybi işaretlerin ehli imanca bilinmesine bu zamanda kat'i lüzum ve ihtiyaç var. Buna binaen neşrediyoruz. Şu risale içindeki imzalarla gösterdiği gibi Hizmet-i Kur'aniye'deki arkadaşlarıma iştirakim var. Yani Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri bu risalenin neşrine, talebelerin iştiyakına iştirak etmiş. Yani kabul etmiş. Bir kısmı benim imzam iledir. Bir kısmı onların tasvip ve istihracıyla ve tasdikleriyle olduğundan bana ait haddimden fazla hisseyi onların hatırı için sükût ile kabul ettim. Yoksa bu risalenin başında söylediğim gibi bunda öyle bir hisseyi şerefe hakkım yoktur. 10 sene mukaddem o kaside-i gaybiyeyi gördükçe bana manevi bir ihtar gibi dikkat et diye kalbime geliyordu. O hatırayı iki cihetle dinlemiyordum. Birincisi, benim gibi ehemmiyetli ömrü şan ve şeref perdesi altında hubbucah zehriyle zehirlenip öldüğü için yeniden bu suretle nefsi emmareye değer bir şeref kapısını açmak istememekti. İkinci cihet, bu muannit zamanda, bu inatçı, enaniyeti kalın asırda bedihi davaları ve zahiri hüccetleri kabul etmeyenlere karşı böyle işareti gaybiye nevinden hudfuruşane bir tarzda izhar etmek hoşuma gitmemekti. En nihayet esaretimin 8. senesinde en işkenceli ve en sıkıntılı bir zamanda gayet kuvvetli bir teselli ve teşvike muhtaç olduğumuzdan bana ihtar edildi ki bunu tahdisi nimet ve bir şükrü manevi nevinden izhar et. Hem korkma, kanaat verecek derecede kuvvetlidir. Bu izharda en mühim maksadım Esrar-ı Kur'aniye'ye ait olan risalelerin makbuliyetine Gavs-ı Azam'ın imza basması nevinden olduğudur.
Yani üstadımız kendi şahsını nazar itibare vermiyor. Kur'an-ı Kerim'in esrarını ortaya koyan Risale-i Nur'un makbuliyetine Gavs-ı Azam Abdülkadir Geylani Hazretlerinin bundan 800 sene önce bunu görüp tebrik etmesi nevinden olduğu için kabul ediyor. İkinci maksadım, o kutsi üstadımın kerametini izhar etmekle kerameti evliyayı inkar eden mülhitleri iskat edip hizmet-i Kur'aniye fütur verecek çok esbaba maruz ve çok avaika manilere hedef olan arkadaşlarımın kuvve-i maneviyesini takviye ve şevklerini tezyid ve füturlarını izale etmek idi. Çünkü çok büyük baskılar var. Hatta Eskişehir hapishanesine gönderildikleri zaman nur talebeleri idamla yargılanıyorlar. Büyük bir ümitsizlik var, şevksizlik var ve büyük bir korku var. İşte bu korkuyu izale edebilmek, o ümitsizliği ümide çevirebilmek için Abdülkadir Geylani Hazretlerinin bu işareti gaybiyesini üstadımız ne yapıyor? Ders veriyor ve yazdırıyor. Ta ki onların kuvve-i manevilerini takviye etsin. Bu kutsi iman hizmetinin kıyamete kadar devam edecek ve başarılı olacak, Cenab-ı Hakk'ın inayetine mazhar bir hizmet olduğunu, Kur'an'ın ve Cenab-ı Hakk'ın bunu kabul ettiğini ne yapıyor? Bu şekilde nur talebelerine, o zamanki sıkıntı çeken nur talebelerine ve şimdi de aynı sıkıntıları yaşayan nur talebelerine şevk unsuru olarak üstadımız bunu neşrediyor. Benim için bir nevi hotfuruşluk nevinden olduğu için ehemmiyet zarardır. Fakat o zararımı o kutsi üstadım ve arkadaşlarımın hatırı için kabul ettim. Bir diğer hususta biliyorsunuz bu zamanda enaniyet fazla aşırı ileri gittiği için bilhassa ahir zaman uleması kerametleri inkar ediyorlar. İşte üstadımız o inkar edenlere karşı Abdülkadir Geylani'nin bu açık kerametini ifade ederek, bunu yazarak, neşrederek onların o davalarını ne yapıyor? Çürütüyor. Ve evliyanın kerametinin hak olduğunu da ispat ediyor. Şu Kerameti Gavsiye Risalesi tedricen istihraç edildiği için birkaç parça ve tetimmelere inkısam etti. Gittikçe birbirini tenvir ve teyit ettikçe vuzuh peyda ediyor. İşaretin bazısında zaaf varsa da sair arkadaşlarının ittifakından aldığı kuvvet o zaafı izale eder, o zayıflığı giderir.
Şayanı hayret bir tefeül ve mühim bir ihbar-ı gaybi. Şimdi bu da bir başka evliyanın ihbar-ı gaybisi nevinden bir kerameti. Sabri, Süleyman, Bekir, Galip ve Tevfik'in fıkrasıdır. Hem Hüsrev, Hafız Ali, Re'fet ve Asım ve kule önünde Mustafa'nın fıkrasıdır. Latif ve müjdeli bir tefeül. Üstad Galip ve Süleyman, Ümmü Sinan Divanı'nda mesleğimize ve sözlere dair tefeül edildi. Şu beyitler çıktı. Baktık sözler lafzı bütün divanında yalnız bu kafiyelerde görünüyor. Yani Ümmü Sinan Divanı'nda sözler ifadesi sadece bu kafiyede, yani burada, bu sayfada, bu dizelerde var. Demek sözler hak söz hem nur söz oluyor. Derim ki yardımcım Allah, şefaatçim Resulullah, kibirhanım Kitabullah, budur bendeki hak söz, senin kapında kul çoktur. Hesabı haddi hiç yoktur. Velakin bir dahi yoktur. Sinan-ı Ümmi gibi nur söz. İşte burada da Ümmü Sinan Divanı'ndan tefeül ediyor üstadımız. Açıyor, bura çıkıyor. Dolayısıyla bizim mesleğimize, yani bu mesleğin kutsiyetine acaba Ümmü Sinan ne diyor diye niyet edip tefeül edince burası çıkıyor. Bu da Ümmü Sinan'ın gayet tabii ki bir kerameti olmuş oluyor. Çünkü Ümmü Sinan Divanı kocaman bir kitap. Bu kitap içerisinde sözler ifadesi sadece burada geçiyor. Ve tefeülde burası çıkıyor. Dolayısıyla bu da onun bir kerameti. Demek ki evliyanın kerameti haktır ve istikbalde ne yapıyor? Nüfuz ediyor demektir. Mühim bir ihbar-ı gaybi, Şeyh Geylani'nin Kuddise Sırrıhı kendinden 800 sene sonra gayb aşina gözüyle haber verdiği bir hadise-i Kur'aniyedir. Yani burada Abdülkadir Geylani Hazretleri'nin kerameti 800 sene sonra gelecek olan Kur'an'a hizmet eden ve o asrı zulümattan kurtarıp nurlandıracak olan, imanı takviye edecek, iman hakikatlerini ispat ve izah edecek olan Risale-i Nur'ları görüyor ve onun müellifini ve onun müellifinin şahsında o hizmeti alkışlıyor. Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın hizmetindeki kutsiyete, keramet kerane 800 sene evvel Gavs-ı Azam ünvanıyla bir hakkın iştihar eden Kutbu Azam Şeyh-i Geylani Nadartu bi'aynil fikri fi hali hadreti celilen tecella lil kulubi fecennet fıkrasıyla başlayan kasidenin ahirinde Mecmuatül Ahzab'ın 1. cildinin 562. sayfasında 5 satırda şu zamanda Hizmet-i Kur'aniye'de heyete, Hizmet-i Kur'aniye'deki heyete ve başında bulunan üstadımıza 5 vecihle bakıyor ve gösteriyor. İşte o 5 satır şudur. Tevessel bina fi kulli hevlin ve şiddetin eğithuke fil eşyai dehran bi himmeti ene limuridi hafızan ma yekhafuhu ve ahrusuhu fi kulli şerrin ve fitneti muridi iza ma kana şerkan ve mağriben eğithu iza ma sara fi eyye beldeti feya munşiden nazmi fekulhu ve la tehaf fe inneke mahrusun bi'aynil inayeti ve kun kadiriyel vakti lillahi muhlisan te'işu sa'iden sadikan bi mehabbeti. Beşinci satırdan sonra gelen hatime-i kasidede ve ceddi Resulullahi a'ni Muhammeden en Abdülkadiri dâme izzi ve rif'ati. İşte evvelki 5 satırda 5 vecihle ve 5 tevafukla şimdi Hizmet-i Kur'aniye'nin başında bulunanları gösteriyor. Birinci vecih, ahirdeki satırda te'işü sa'iden ismini sarahatle haber vermekle beraber maişet hususunda izzet ve saadetle geçineceğini haber veriyor. Yani o hizmetin başındaki kişinin isminin Said olduğunu ifade ettiği gibi onun hayatı da kimseye minnet etmeden izzet ve saadetle geçireceğini ne yapıyor? İfade ediyor. Evet, talebeler diyorlar ki, yani üstadın o günkü talebeleri, evet hocamız küçüklüğünden beri fakrı haliyle istignai tam ile beraber, yani fakir olduğu halde insanlardan tamamen istigna ederek maişet hususunda en mesut bir zattır. Dolayısıyla burada demek ki Abdülkadir Geylani Hazretleri ne yapmış? Üstadımızın ismiyle bahsederek yaşayışının, hayatının da bu şekilde sait olacağını, mesut olacağını ne yapmış? İfade etmiş. İkinci vecih, aynı satırın başında vekün kadiriyel vakti fıkrasıyla o müridine diyor ki, vaktin Abdülkadiri ol. Bu kadiri kelimatı hesab-ı ebcedi ile 325 eder. Üstadımızın lakabı Nursi olduğu cihetle Nursi'nin makamı ebcedisi 326 ediyor. Bir tek fark var. O tek eliftir.
Elif de bin manasında elfe remzeder. Demek ki 1325'te Şeyh Geylani'ye mensup bir zat, Şeyh Geylani'nin tarzında Hakikat-ı Kur'aniye'yi müdafaa etmeye çalışacak. Hakikaten Üstadımız 1326 senesinde Hürriyet'in ikinci senesi. Yani miladi olarak ne olmuş oluyor? 1910. Mücahede-i maneviyeye atılmıştır. Demek ki Üstadımız mücahede-i maneviyeye, manevi cihada 1910 senesinde atılmış. Peki 1910 senesinde Üstadımız ne yapmış? Bakın münazaratı neşretmiş. Peki münazaratın neşriyle, münazarat kitabının neşriyle ne yapmış Üstadımız? Bu hizmeti imaniye atılmış. Neden münazarat kitabının neşriyle buna atılmış? Çünkü Üstadımız münazaratta da ifade ettiği gibi ne diyor? Hürriyet diyor imanın hassasıdır. Bakın hürriyetün hürriyetün bin nari iz enne hasetil küffari diyen o zamanın ulemasına karşı mukabil olarak üstadımız hürriyeti müdafaa ediyor ve diyor ki hürriyet imanın hassasıdır diyor. Hürriyetün atiyetür rahmani iz enneha hasiyetil imani. Yani Cenab-ı Hakk'ın insanlığa en büyük ihsanı ve ikramı hürriyettir. Ve hürriyet iman hassasıdır diyor. Dolayısıyla iman hizmetinden hürriyet ayrılmaz bir parça. Şimdi böyle olduğu için demek ki bu hürriyetin müdafasıyla üstadımız manevi mücahedeye atılmış. Ondan sonra ne yapmış? İman hakikatlerini istibdat içerisinde yayınlamış ve hürriyete yol açmış. Üstadımızın davası demek ki iman hakikatleriyle beraber hürriyetin müdafası olarak burada ifade edilmiş oluyor. Abdülkadir Geylani Hazretleri de üstadımızın bu manevi mücadelesini ne yapıyor? Alkışlıyor. Üçüncü vecih, onun iki ismi var. Said, Bediüzzaman. Yani üstadımızın iki tane ismi var meşhur. Biri Said, birisi de Bediüzzaman. Bu iki ismin mecmunun makamı ebcedisi ez zamandaki şedde sayılmazsa 329 ediyor. İki dal bir sayılsa 325 aynen kün gadiriyel vaktike'deki muhatap o olmasına işaret ediyor. Demek ki o zaman Abdülkadir'i ol dediği kimse kim? İşte Said Nursi. Bediüzzaman Said. Belki delalet ediyor. Eğer ez zamandaki okunmayan elif lam sayılsa kaideten Kadiriye dahi bir elif lam dahil olmak lazım gelir. Çünkü tarif için muzafın ileyhi kalktıktan sonra elif lam gelir. Yani Arapça kuralına göre o halde dahi müsavi olurlar.
Dördüncü vecih, bu 5 satırda Hazreti Şeyh istikbalde bir müridine talimat veriyor. Kul ve la tehaf, korkma sözlerini söyle diyor. Sen şark ve garba gideceksin. Çok fitnelere ve şerlere girip umumunda esbab-ı adiyenin fevkinde bir tarzda kurtularak mahfuz kalacaksın. Bakın üstadımızın hayatında bakın büyük sıkıntılar çektiği halde Cenab-ı Hakk'ın koruması altında olduğu ve mahfuz kalacağını ifade ediyor. Kosturmadan yani 1917'de komünist ihtilalinden istifade ederek Kosturma'dan firar edip İstanbul'a gelmesi fevkalade adetin fevkinde bir husus. Aynı şekilde bakın Rus kumandanı Nikolay Nikolayeviç'in idamına karşı o idamdan kurtulması, aynı şekilde Divan-ı Harbi Örfi'de Hurşit Paşa'nın idam talebiyle kendisini yargılayıp ondan kurtulması, sonra Mustafa Kemal'e karşı vermiş olduğu mücadelede bakın Mustafa Kemal'in kendisini zehirleyerek öldürülmesi veya idam edilmesi talebiyle mahkemeye verdiği zaman bunlardan adetin fevkinde kurtulması, bakın Cenab-ı Hakk'ın inayeti altında olduğunu ne yapıyor? Gösteriyor. Abdülkadir Geylani Hazretleri de ne yapmış? 800 sene öncesinden bunu haber veriyor. Şimdi bundan daha büyük keramet olabilir mi? Peki bu hizmette istihdam edilen, bu hizmeti yapan insanların istikamette ve hak yolda olduğunun ispatı ve delili değil midir bu? Evet, bu hizmeti Kur'aniye içindeki zat hakikaten esarette şarka gitti. Yani Kosturma'ya, doğuya ve yine acip bir esaretle Asya'nın garbında 19 sene kaldı. Yani Isparta'ya sürgün edildi. Hazreti Şeyh'in dediği gibi çok şehirleri gezdi. Mücahedesi sözlerdir, sözlerdir. Bak orada ne diyor? Kul ve la tehaf hükmüyle çekinmeyerek Hazreti Şeyh'in dediği gibi yapmış. 20 sene zarfında 20 fitne ve mehalike azimeye düştüğü halde, 20 sene içerisinde 20 büyük felakete düştüğü halde bir hıfz-ı gaybi ile Hazreti Şeyh'in dediği gibi mahfuz kalmış. Hem fevkal me'mul, yani umulanın fevkinde bir gurbet diyarında fevkalade inayete mazhariyeti o dereceye gelmiş ki bir risale sırf o inayatın tadadında yazılmış. Hazreti Gavs'ın dediği gibi biz onun etrafında mahrusun bi aynil inayeti fıkrasının mealini gözümüzle görüyoruz. Yani o zaman üstada hizmet eden, üstadla beraber hapislere giren nur talebeleri bu inayeti gözleriyle görmüşler. Çünkü kurtulma ümidi hiç yok.
Tamamen idam edilmeleri için gönderiliyor. Zehirleniliyor. Bakın zehir veriliyor. 19 defa zehirleniyor. Bütün bunlardan kurtulması Cenab-ı Hakk'ın hıfzında ve inayetinde olduğunun en büyük delilidir ve nur talebeleri bizatihi yaşayarak görüyorlar. Beşinci vecih, Üstadımız kendisi söylüyor ki, ben 8-9 yaşındayken bütün nahiyemiz ve etrafında ahali Nakşi tarikatında ve oraca meşhur Gavs-ı Hizan namıyla bir zattan istimdat ederken, şimdi Gavs-ı Hizan Nakşi tarikatına mensup. Ben akraba ve umum ahali muhalif olarak ya Gavs-ı Geylani derdim. Çocukluk itibariyle elimden bir ceviz ehemmiyetsiz bir şey kaybolsa, ya şeyh sana bir Fatiha, sen benim bu şeyimi buldur derdim. Acayiptir ve yemin ediyorum ki 1000 defa böyle Hazreti Şeyh himmet ve duasıyla imdadıma yetişmiş. Onun için bütün hayatımda umumiyetle Fatiha ve ezkar ne kadar okumuşsam, Zat-ı Risale'tten sonra aleyhissalatü vesselam Şeyh-i Geylani hediye ediliyordu. Demek ki üstadımız yapmış olduğu bütün duaları, zikirleri ve okumuş olduğu bütün sureleri ve Fatihaları ne yapıyor? Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan sonra Abdülkadir Geylani'ye hediye ediyor. Demek ki Abdülkadir Geylani Hazretleri de manevi tasarrufatıyla küçüklüğünden beri Said'i ne yapıyor? Muhafaza ediyor ve onun imdadına her zaman koşuyor. Ben 3-4 cihete Nakşi iken, yani üstadın 3-4 cihete Nakşi olması kendisinin Nakşi tarikatına girmiş olmasından dolayı değil. Babası Nakşi, üstadı Nakşi, ahali etraf çevredeki insanlar Nakşi tarikatında. Bütün bunlar ne yapıyor? Birkaç cihetle üstadın Nakşi olmasını gerektirirken üstadımız bakın Nakşi tarikatına girmiyor. Onların üzerinde hareket ediyor. Abdülkadir Geylani'den mi yardım istiyor? Tabi o üstadlarından da istifade ediyor. Ama onların mesleğini takip etmiyor. Onların tarikatına da girmiyor. Evet, ben 3-4 cihete Nakşi iken Kadiri meşrebi ve muhabbeti bende ihtiyarsız hükmediyordu. Fakat tarikatla iştigale ilmin meşguliyeti mani oluyordu. Yani üstadımız ilimle meşgul. Dolayısıyla tarikatın evrad ve ezkarını ilim namına yapıyor ama mensubiyetle bir tarikata mensup olmakla ne yapmıyor? İfa etmiyor. Sonra bir inayet ilahi imdadıma yetişip gafleti dağıttığı bir zamanda Hazreti Şeyh'in Fütuhul Gayb namında kitabı hüsnü tesadüf ile elime geçmiş. Yani güzel bir tesadüfle elime geçmiş. 28. mektupta beyan edildiği gibi Hazreti Şeyh'in himmet ve irşadıyla eski Said radıyallahu anh yeni Said'e inkılap etmiş. O Fütuhul Gayb'ın tefeülünde en evvel şu fıkra çıktı. Ente fî dâril hikmeti fetlub tabiben yüdâvi kalbek.
Yani Abdülkadir Geylani Hazretleri'nin bakın manevi tasarruf ve himmet nasıl devam ediyor. Üstadımız Abdülkadir Geylani Hazretleri'nin Fütühül Gayb kitabını alıyor. Bir açıyor, bakıyor ki bu fıkra var. Yani ne diyor orada? Ente fî dâril hikmeti fatlub tabiben yüdavi kalbek. Yani ey biçare, sen Darül Hikmeti İslamiye'de bir aza olmak cihetiyle güya bir hekimsin. Ehli İslam'ın manevi hastalıklarını tedavi ediyorsun. Halbuki en ziyade hasta sensin. Sen evvel kendine tabip ara, şifa bul. Sonra başkasının şifasına çalış. İşte o vakit o tefeül sırrıyla maddi hastalığım gibi manevi hastalığımı da katiyen anladım. O şeyhime dedim, sen tabibim ol. Elhak o tabibim oldu. Fakat pek şiddetli ameliyat-ı cerrahiye yaptı. Fütühül Gayb kitabında ya gulam tabir ettiği bir talebesine pek müthiş ameliyat-ı cerrahiye yapıyor. Ben kendimi o gulam, o talebe yerine vaaz ettim. Fakat pek şiddetli hitap ediyordu. Eyyühel münafık, ey dini dünyaya satan riyakar diye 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 yarısını ancak okuyabildim. Sonra o risaleyi terk ettim. Bir hafta bakamadım. Fakat ameliyat-ı cerrahiyenin arkasında bir lezzet geldi. İştiyakla o mübarek eseri acı tiryak gibi veya sülfatı gibi içtim. Elhamdülillah kabahatlarımı anladım, yaralarımı hissettim. Gurur bir derece kırıldı. Hocamızın sözü bitti. İşte hocamızın bu macerayı hayatiyesi gösteriyor ki Hazreti Şeyh'in müteveccih olduğu ve ehemmiyetle bahsettiği ve istikbalde gelecek müridi bu olmak için kuvvetli bir ihtimaldir. Hazreti Şeyh'in vefatından sonra hayatta oldukları gibi tasarrufu ehli velayetçe kabul edilen üç evliya-i azimenin en azamı o Hazreti Gavs-ı Geylani'dir. Ve demiş: Efelet şumusul evveline ve şemsuna ebeden ala felekil ula la tağrubu. Yani tüm öncekilerin güneşleri battı, ancak bizim güneşimiz yüce felek üzerinde batmamaktadır diyor. Yani tasarrufunun devam edeceğini burada Abdülkadir Geylani Hazretleri ifade etmiş. Bu fıkrayla badel memat, yani öldükten sonra dua ve ehemmiyet himmetiyle müritlerinin arkasında ve önünde bulunmasıyla böyle harika kerameti acibeyle meşhur bir zat elbette böyle bir zamanda kıymetdar bir hizmeti Kur'aniye bir müridinin vasıtasıyla olacağını onun görmesi ve göstermesi şe'nindendir. Şeyhin bahsettiği ehemmiyetli müridi ve talebesi ve himaye gerdesi olan şahıs binden sonra, yani 1000 tarihinden sonra 14. asırda geleceğine bir imadır. Çünkü bakın orada ebcedi cifri hesaplarıyla da 1300 yılını ne yapıyor? Gösteriyor. 1300 yılında da üstadımızın doğumu ve üstadımızın mücahede-i maneye başlaması var. Bütün bunları ne yapıyor? İşaret ediyor.
Kim yazmış bunu? Üstadın ilk talebelerinden Süleyman, Sabri, Zekai, Asım, Re'fet, Ali, Ahmet, Hüsrev, Mustafa Efendi, Rüştü, Lütfü, Şamlı Tevfik, Ahmet Galip, Zühtü, Bekir Bey, Lütfü, Mustafa, Mustafa, Mesut, Mustafa Çavuş, Hafız Ahmet, Hacı Hafız, Mehmet Efendi, Ali Rıza.